İşte ekalliyette kalan kavil, nefsül emirde mukayyet ve o istidat ile mahsus olduğu halde sahibi ihmal edip mutlak bıraktı. Mesela bir müçtehit, değil, müçtehit olmakla beraber samimi bir niyetle Kur'an-ı Kerim'e baktı, bir dava ortaya koydu, bir içtihat yaptı. Ne yapacak? Bu benimle alakalıdır, benim kanaatim budur, ben bunu serbest bırakıyorum. Bizim camia bir belde, bir şehir, bir meşrep, bir yol buldu. Risale-i Nur'u o açıdan insanlara anlatıp insanların imanı kurtulmasına vesile oluyor. Ama dinin çizgilerini, şeriatın hakikatini incitmemek, Risale-i Nur'un meslek ve meşrebine zarar vermemek kaydıyla o sahi altında gelişir. Fakat orada bunu yaparken bunu kendisi ve kendilerine benzeyen özellikler taşıyan insanlar için mahsusken ne diyor bu yolu bulan, içtihadı bulan insan? Bunu tamim edin diyor. Bunu genişletin. Mutlak bıraktı. Etbaı, o fikri düşünceyi, o zatı beğenenler veya o içtihadı beğenenler, bu adam dikkat edin bu zat, bu benimle alakalı, benim tarzımla alakalı deyip iktifa etmesi icap ederken mutlak bırakınca arkadan gelenler ne diyor? Biz bunu genişletelim o zaman. O içtihadın genişlemesi için mücadele başlıyor. Etbaı, arkadan gelenler iltizam eden, tamim etti, yolu genişletti. O meşrep, o insana, o yöreye ve o birime has iken ne yapıyor o insan? Bunu mutlak bırakıyor. Herkes bunu yapmalı diyor. Veya buraya davet edin insanları diyor. Arkasından gelenler o yolu genişletmek için sağa sola zarar vermeye başlıyorlar. Peki onun arkasından gelen mukallitler, daha aciz, daha çömezler, daha zavallılar taassup edip o kavlin hıfzı, o içtihadın daha fazla genişletip muhafazası için muhaliflerin hedmine çalıştılar. Yetmiyor, başkalarının alanına girip onları yıkmaya, aleyhte bulunmaya, gıybetini yapıyorlar ki o alan daralsın da benim alanım genişlesin. Bu vicdansızlıktır. İçtihatta da öyledir, meslek ve meşreplerde de öyledir. Hanifi mezhebinde olanlar serbest bırakacaksın. Serbest bırakılmış. İsteyen o mezhebe girebilir. Hayır diyor. Benim mezhebim bütün Müslümanları ihata edecek. Şafii, Hanbeli, Maliki onlar mezhep değil. Yakıştı mı şimdi bu? Aynısını da o yapsa kavga gürültü çıkıyor. Bak ihtilaf, 4 mezhep, 12 hak mezhep ümmetin istifadesine açılmış tarzı telakkiler iken ihtilafı zahmete çevirip o bunun bu onun kuyusunu kazarsa ümmet bundan nefret ediyor. Nereden geldi bu mezhep farklılıkları diye aleyhimize konuşuyorlar. Onu yapan biziz. Farklılık değil, telakkiler onu zararlı hale getiriyor. Şu noktadan müsademe, müşagabe, cerh ve red, Yani mücadele, adavet, husumet o derece meydan aldı ki ayakları altında çıkan toz ve ağızlarından feveran eden duman ve lisanlarından püsküren berkler, şimşekli ve bazen rahmetli bir bulut şems İslamiyet'in tecellisine bir hicap teşkil etmiştir. Ne oldu? İhtilaf rahmetken ümmet o davadan hepsinden istifade edip ayağa kalkması icap ederken yol benim yolum, başka tarzlar, usuller yanlıştır, hatalıdır deyip aleyhte konuştu mu senin boyun çapın ne ki ümmet senin yolunda, senin tarzında gitsin. O zaman bu rahmet zahmete dönüyor. Güneşin doğmasını ümmetin istifadesine engelleyen bir hicap teşkil ediyor.